Evet, devam ediyorlar. İş arkadaşlar, ya. oyunun iyi için bir sürü sandıklar, bütün desenler, bütün hareketler, bütün eldivenler isteyip alabiliyor alabiliyorlar arkadaşlar. Şu anda bayağı kişi var oyunda. İş yapıyor. Yapmaz Yapar. Kaç ve çalıştı şu anda? Yapmaz. Ama yukarı kaldırsaydı, kaldırsaydı yapardı değil mi? Fark ettim de hiçbiri sniper kullanmıyor. Bakalım izliyoruz şu anda. Devam ediyoruz. Evet şu anda daha bir kişi öldürdüler. Yani turnu o kadar kalabalık ve fazla ki bir canlı yıldalar arkadaşlar. Şu anda aşırı fazla kişi katılıyor. Evet şu anda flash attılar. Evet. Şu anda 3 e, kişi T takımına, The takımından, The takımından 3 kişi öldü. 4 CT takımından, kritikal takımından tam 4 kişi öldü. 4 bu şu anda maç. Ben şu anda izleyelim. Evet orada birisini gördüm. İş yapmıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eee oyuna Molotov, yeni silah ve yeni amblemler gelmiş arkadaşlar. Duvardan geçirme ve e, yeni bir tür silah geldi arkadaşlar. Evet, şu anda, evet, yeni desenler we are var. aware and we are thinking about it, but we don't have any information to publish about it. Also, another question about uh, related to esports. Is there going to be a LAN, -like a LAN tournament soon or in the future? Um, I mean, we would want to host a LAN, of course. Like Evet, arkadaşlar hiçbiri sniper kullanmıyor onu fark ettim. Ciddi anlamda yani hiçbiri sniper kullanmıyor. Yani çok az kişi. Şu anda takımda yerde için herkes tabanca. Evet. That's a good way to put it. Um, we want to be safe. Uh, we want uh, the, not just uh, our colleagues to be safe, we want the players to be safe as well. So, of course, like like Marco said, non-events is of course something uh, everybody looks forward to. I think that's the actual, you know, I think that's the goal uh, from a different part of the world, and um, it's very exciting to have also has to you know what, what we're doing with the circuit is um we're also just again what we talked about bridging that gap between casual and and uh and competitive players we want uh more of our players to be able to be involved into the competitive scene so we're not doing things

Making sure that everything works the correct way, making sure that uh, people are coordinating with each other. There's, there's just a lot of like uh, a lot of strings to pull. I would say, and um, it takes a huge amount of work to get even even a tournament like circuit. It takes a huge amount of time to pull that kind of thing off. Huge amount. of time. Evet, arkadaşlar, şu anda... Burada bir tane Türk olduğunu fark ettim arkadaşlar. Pardon pardon. Türk değil aslında. Aslında nasıl söyleyeyim bilmiyoruz. Bakalım izleyelim. Şu an 5-2 durumdayız. CT yani polis takımı önde. anacağım. Dersler Evet şu anda 5-2 ee, koleksiyon takımından tam 4 kişi ölmüş öteki tak e, CT takımından tam 4 kişi ölmüş e, T takımı yani teröristlerin takımı 3 kişi kaybetmişler bakalım şu anda A'da olmadı B'de bomba kurmuşlar Bir kişi alabildi sadece. Bu arada herkes aynı silah almış neredeyse. Herkes oraya el bombası attılar. Hepsi aynı anda oraya ev Evet arkadaşlar. Turnuva böyle işte. Çok hızlı ölüyorlar yalnız. Ben onu fark ettim cidden. <laughs> of this like uh we're not like oh ads, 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 ads. You know, like if you notice that <laughs> our ads are basically like okay, if you if you, we do have ads, right, it's like you you uh would like to get extra <laughs> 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 it's, it's not like just in your face kind of things. Uh so it goes back to uh how we kind of want the game to be uh perceived uh we free. Arkadaşlar, evet şu anda devam ediyor. Arkadaşlar yani iki The tane bu üç tane olması, iki tane de flash attılar ve orada Games kimse çıkmadı. that are able to give you hundreds if not thousands of free items uh, usually that doesn't come for free there's huge teams they're outsourcing they're buying content from elsewhere that uh, and just putting it to the game A players to players into it. Uh, we want the game to attract players because it's actually really good to play and improves and gives you that kind of sense of i can See a long term future with this one. So, that's something like, uh, as for me coming as a fairly new person to the team, that's something that really attracts me in terms of games. And that's something I hope that we and the development team can bring into the game and show that, hey, why should I start playing this game over the other? This is why there's this kind of things, and they're doing it like this. And you'll see, and you'll see us in Discord and hanging out in YouTube comments and other places what other big companies are not able to do. So that's some of the things that we want to be like really player centric in that way Yeah, also one thing I want to add in there is that when whenever I like that was crazy. Yeah Slander much to the w to much bitter that 18-5 ile skills 100 diye bir arkadaşımız kazanmış. Evet 6-5 arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar e, turnuva bitti arkadaşlar. Abone olmayı like unutmayın. Like, like. Hoşçakalın. Bay bay.